Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün salyangoz kalıbı ürünümüzü dökeceğiz. Ee, kalıbımız burada. Öncelikle kalıbımızı yağlıyoruz. Kalıbımız yağlandı. Şimdi yağlarımızı kenara alıp alçımızı önümüze alacağız. Evet, alçımızı şimdi önümüze aldık. Sulayacağız. Şimdi kalıbımızı önümüze tekrar alıyoruz. Kalıbımızın boşluklarını alıyoruz. Alçımızı kurumaya bırakabiliriz. Evet arkadaşlar, kalıbımız donmuş durumda. Ee, şimdi bunu yanlardan yavaş yavaş açtırarak çıkartacağım. Evet, hazır. Zor çıkarttık ama <laughs> hazır artık. Şimdi bunun yanlarını ben temizleyeceğiz. Poşet alalım önümüze. Poşetin içinde rahat rahat temizleyelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, eğer size bir şey kattığımı düşün, düşünüyorsanız beni beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.